Mehterbaşı. Hey hey!
Merhaba ey mehteran.
Merhaba Mehterbaşı.
Eyvallah. Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın 99 adıyla sizlere Göktürklerden, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan selam getirdim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, izzeti ve ikramatı üzerimize olsun inşallah. Bizler bugün burada Denizli Fetih 1453 Mehteran ekibi olarak kıymetli evladımızın sünnet merasiminde sizlerle beraberiz. Rabbim bu güzel günü ailesine, sevdiklerine, akrabalarına bahşettiği gibi inşallah mürüvvetini göstermeyi nasip etsin diyelim. Tarihte devletler ve milletler aslını ve neslini bilmek zorundadır. Aslını ve neslini bilmeyen devletler daima yıkılmaya, yok olmaya mahkumdur. Gelin şimdi bizler de aslımızı, ceddimizi, atamızı, dedelerimizi yad edelim ve diyelim ki ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Mehteran, hadi. Hadi, yallah!
Eyvallah. Yo, bu da güzel. Ey yüce Türk milleti! Üstte gök çökmedikçe, altta yer yarılmadıkça senin ününü ve töreni kim bozabilir? Titre ve kendine dön. Oluk oluk akıttığın kanla, dağlar gibi yığdığın kemiklerine layık ol. Çünkü muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Mehterham hazır. Türkler geliyor. Haydi. Ya Allah!
Teşekkür ediyoruz efendim. Sözcülerimize maşallah diyelim.